Sandık Kokusu dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Sandık Kokusu dizisini başladığı günden beri takip ediyor musunuz? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Video takip edenler dizimizi. Dediğim gibi önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Bu analiz videomda sizleri paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sandık Kokusu'nda muhteşem bir bölümü geride bırakmıştık. Bölümün son sahnesi gerçekten bizleri ekranlara kilitledi. Filiz'in Adnan'ı yakaladığı sahne gerçekten çok etkileyiciydi diyebiliriz. Bakalım Filiz ve Adnan arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Filiz Adnan'ı boşayacak bu soruları sizlerden de çokça gelmeye başladı. Hamile olduğu için büyük bir ihtimalle de arkadaşlar sineye çekebilir. Sizler olsaydınız tabii ki de Allah göstermesin ama arkadaşlar sizler ne yapardınız? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde Filiz ve Adnan arasında yaşanacaklar bizleri ekranlara kilitlemeye devam edecek. Peki arkadaşlar, Adnan aslında kimle birlikte oldu soruları sizlerden de çokça geliyor. Bizler açıkçası Hande ve İpek arasında kaldık. Sizler de sizce kimle birlikte oldu? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Sandık Kokusu analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.